Herkese selamlar dostlar. Pusula'nın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün kripto piyasasının bir dönem en çok konuşulan projelerinden biri olan AVAX konuşacağız sizle beraber. Geçtiğimiz günlerde e, yeni çıkan bir projenin proje ekibini kanala davet etmiştim. Dedim ki sorular sorun onlara. Yıldırın orada bir AVAX'ın lafı geçtiği zaman e, AVAX projesi hakkında kimsenin hiçbir şey bilmediğini fark ettim. Çoğu insan kriptoya alınır mı satılır mı diye bakıyor. Biz de bir bilgi kanalı, bir kripto eğitim kanalı olduğumuz için bence AVAX'a ayrı bir parantez açmamız gerektiğini düşündüm. AVAX'ı anlatırken bugün e, Ethereum'a, Solana'ya da bayağı bir değineceğiz hatta aslında. Zaten Telegram'da da sizlere üç tane soru sordum. E, AVAX'ın aslında Ethereum katilidir desem ilk tepkin ne olur? Ya da AVAX'ın kurucusu nereli? AVAX neden başarısız oldu? Birbirinden farklı cevaplar geldi. Ben de dedim AVAX'ı çok yormadan, uzun uzun terim terim makale makale anlatmadan insanlara biraz anlatmak isterim. Bir gün bir AVAX yatırımcısı olmak istersen neye yatırım yap, geçmişinde ne var bir bil istersen. Senin için daha sağlıklı olabilir. Belki ileride alacağı bir yatırım, bir proje güncellemesi ne kadar fayda sağlayabileceğini bu videoda anlatacaklarımla anlayabilirsin. Evet, demin yanlış duymadın. AVAX bir dönem Ethereum katili olaraktan anılıyordu. Çok popülerdi. Bu proje devrim yaratacak dendi. Sonra hayal kırıklığı dendi. Gerçekten hayal kırıklığı mı? Onun yorumunu videonun sonunda sana bırakıyorum. Ama Ethereum katili miydi? Ne oldu ne bitti bir gel bakalım. Biz bu videoda AVAX'ın ne olduğunu, kimlerin geliştirdiğini, hangi sorunlara çözüm sunduğunu ve neden hedeflerine ulaşamadığını tarafsız bir şekilde değineceğiz. Şöyle başlayalım. AVAX nedir? AVAX yani Avalanche iki bin yirmi yılında piyasaya çıkan bir blockchain projesi. Amacı ise merkeziyetsiz piyasalarda uygulamaların ve DeFi sistemlerinin daha hızlı, burada parantez de açmak istiyorum, en hızlı, daha ucuz çalışmalarını sağlamak. Amacı bu. Bakarsan blockchain'e, kriptoya hizmet eden bir proje. AVAX'ın diğer projelerden en büyük farkı o dönemde üç zincir ile çalışıyor olmasıydı. Hızı da aslında buradan geliyor. X-Chain, P-Chain ve C-Chain. Buna C-Chain diyen de var. Fark etmez. Telaffuzum yanlış da olabilir. Bu üç zincirle çalışmasıydı. Nedir bunlar? X-Chain'ler token transferleri için kullanılmakta. Yani AVAX'ı ve diğer varlıkları transfer etmek, gönderip almak için kullanılıyor ve en hızlı şekilde. Hizmet bir burada başlıyor zaten. P-Chain ise validator'ları yönetiyor ve subnet organize etmekte. Burada subnet'ler alt ağlar gibi düşün. C-Chain ise akıllı kontratların çalıştığı, yani Ethereum ile uyumlu olan zinciriydi. Şimdi bu üç zinciri unutmamamız lazım ve AVAX'ın üç zincirle beraber çalışması. Kısacası AVAX tek bir zincir yerine Optimize edilmiş üç zincir ile çalışaraktan hızlı işlem olanağı ve düşük ücret sunmaktaydı yatırımcısına. Aynı zamanda blockchain'e ve kriptoya hizmet etmekteydi bu şekilde. Peki projenin arkasında kim var? Acaba projenin arkasındakiler yüzünden mi bu proje bu kadar hayal kırıklığı diye sorarsan, bana göre arkasındakiler yüzünden değil, o konuya da geleceğiz ama arkasında kim varmış bilelim. Çoğu kişi bilmiyor çünkü, onu fark ettik. AVAX projesinin arkasında Ava Labs diye bir şirket var. Bu Ava Labs dediğimiz şirketin kurucusu da Cornell Üniversitesi'nde bir profesör. Kimdir bu? Emin Gün Sirer. Evet, kendisi Türk asıllı, üniversitede bir profesör, uzmanlık alanı bilgisayar bilimi olaraktan kısaca anlatabiliriz. Burada Emin Bey iki bin yirmi yılında AVAX piyasaya çıktığında blockchain teknolojisi için akademik anlamda en ünlü isimlerden biri oldu. Ayrıca Ava Labs, Polychain Capital gibi büyük yatırımcıların desteğini de aldı. Buradan ne çıkarabiliriz kendimizce özetle? Proje hem akademik olaraktan hem de kurumsal dünyada büyük bir beklentiye sebebiyet verdi. Ne yani, balon mu demek istiyorsun diye sorarsan hayır, kesinlikle öyle bir şey demiyorum. Şimdi biraz daha detayına girmek gerekiyor bence bu noktada. Sonuca varmadan önce. Yani faydaları ne, tamam e, anlattık işte üç zincir vesaire, bunlar doğru. Ama blockchain'e, kriptoya, dünyaya, insanlara faydaları ne? Buraya bence biraz daha şöyle geniş bir pencereden bakmalıyız. Şimdi bunlardan birincisi hız. Avalanche işlemleri neredeyse anında onaylama sağlıyordu. Neredeyse o kadar hızlıydı. Belki internette filan görmüşsündür. Sub-seconds finality dedikleri olay var ya, işte tam o nokta yani. E bu özellik neye yarıyordu biliyor musun en çok da? DeFi ve N F T dünyasında büyük bir artı olarak görülüyordu. Çünkü o dönemin en popülerlerinden olan Ethereum, AVAX'ın gölgesinde kalmaya başlamıştı hız konusunda. Bu da tabii ki de AVAX'ın elini güçlendiriyordu. İkincisi e, ölçeklenebilirlik burada biraz önemli. Avalanche binlerce işlem kapasitesine sahip. Yani yoğunluk artarsa bile sistem çökmüyor. Bunu girdiğim markette sekiz tane kasa var ama iki tane kasiyer var. Yoğunluk başladığı noktada bir anda kasiyerlerin hepsinin kasaya geçmesi gibi düşünebilirsin. Asla sistem çökmüyor. Demin de bahsettiğim bu olayı ise subnet teknolojisiyle yapıyorlar. Subnet yani yan zincirler, her proje kendi blockchain'ini AVAX'ın kendi ekosistemi içerisinde kurabiliyordu. Bu da bir tür özelleştirilmiş ya da kişiselleştirilmiş blockchain hizmeti gibi düşünebilirsin bunu. E, kendimizi de özel hissetmeyi sevdiğimiz için o dönem nasıl bir algı yarattığını düşün. Üçüncüsü ise gerçekten düşük ücretler konusu var. AVAX'ın işlem ücretleri gerçekten Ethereum'a kıyasla çok çok daha düşüktü. Bu da hala ve hala AVAX'ın elini güçlendirmeye devam eden etkenlerden bir tanesi oldu. Özellikle DeFi işlemlerinde ve N F T transferlerinde cüzdanı kesinlikle yormayan bir yapı sundular. Eh, dört sonuncu olaraktan çoklu zincirin mimarisi oldular demiştim ya, üç zincirle çalışıyor bu proje diye.
Yani burada çoklu zincirin mimarı aslında AVAX. X, P ve C Chain ayrı ayrı görevlere sahip ve sistemin verimliliğinin artmasının en temel sebebiydi. Her şey ama her şey tek bir tane zincire yüklenmediği için sistem daha hızlı ve daha stabil çalışabiliyordu. Bugün sen de markete gittiğin zaman iki poşetin varsa birer birer eline alırsın. Asla ikisini tek eline yüklemezsin. Belki sana anlaman için daha iyi bir örnek olur bu. Geldik AVAX neden başarısız oldu ya da neden hayal kırıklığı, yoksa aslında vaat edileni sundu da biz mi açgözlüyüz dediğimiz kısım. Burada tamamen kişisel görüşümün dışında olanları, piyasanın gördüğünü ve yorumladığını biraz anlatacağım size. Çünkü bir projeyi övmek ya da o projeye zarar vermek niyetinde değilim. Her şey bu kadar güzeldi de AVAX bugün neden o iki bin yirmi birdeki hype seviyesinden çok uzaktaydı? Bunlardan birincisi piyasa koşulları. AVAX piyasaya iki bin yirmide girdi ve iki bin yirmi bir boğa koşusunda ciddi bir hype aldı. Ama sonra piyasaya bir ayı sezonu giriş yaptı ve genel olarak kriptoda bir ilgi azalması yaşandı. Yani sadece AVAX değil, çoğu proje düştü. Ama bu süreç içerisinde AVAX'ı özellikle konuşacak olursak Subnet konsepti bence yeterince benimsenmedi. Subnetler gerçekten güçlü bir fikir olmasına rağmen geliştiriciler ve projeler AVAX'ın subnetlerini kullanmak yerine başka zincirlere yöneldiler. Özellikle, e, görebildiklerimiz piyasanın da bunu gördüğü ve yorumladıklarda Arbitrum, Optimism ya da Ethereum Layer ikiler gibi çözümler daha çok ilgi gördü o dönem. Bunun sebebi ise hem Ethereum ekosistemi ile daha uyumlu olmaları hem de o ekosistemlerin gerçekten topluluk desteğinin çok daha fazla olmasıydı. Bir projede topluluğun projeye destek vermesi son derece önemli. Aynı dönemde Solana gibi rakipler çıktı. Hangi anlamda? Hız ve kullanıcı deneyimi olaraktan rekabetçi bir ortam oluşturdular. Yani rekabet çok arttı. AVAX bu yarışta biraz soluklanmak zorunda kaldı. Diğer bir sorun ekosistemin zayıflığı diyebiliriz. Hani AVAX'ta büyük bir adını bildiğimiz, duyduğumuz bir DeFi N F T projesi doğmadı. Ethereum, Solana, hatta B N B Chain üzerinde çıkan uygulamalar büyük bir popülite görürken AVAX tarafında çıkan uygulamalarda kesinlikle böyle bir hype görmedik. E, İster istemez adı da iyice arka planda alınmaya başladı. E, son olarak da token ekonomisi, arz ve talep dengesi biraz AVAX'ı zorlamaya başlamıştı. Havuzlara dağıtılan yüksek miktarda AVAX token'ı fiyat üzerinde gerçekten sürekli satış baskısı yarattı. Yatırımcılar uzun vadeli tutmak yerine sürekli kısa vadeli al-sat yapmayı tercih ettiler. E bu da ister istemez fiyatta bir istikrar bozukluğuna sebep oldu maalesef. Kısacası teknik olarak iyi olsa da rekabet, Benimseme sorunu ve token ekonomisindeki zayıflık AVAX'ı hedeflerinden uzaklaştırdı. Sonuç olarak AVAX gerçekten çok sağlam temeller üzerine kurulmuş bir proje. Gerçekten AVAX çok iyi bir proje. Ama bazen teknoloji tek başına yetmiyor. Ekosistem, kullanıcı ilgisi ve doğru strateji de gerekiyor. Peki artık sen AVAX hakkında ne düşünüyorsun? Gerçekten yorumlarda yazmanı istiyorum. Bana destek olmak istersen kanala abone olabilirsin, videoyu beğenebilirsin, yorum atabilirsin. Telegram ve Instagram hesaplarımın linki aşağıda mevcut. Katılabilirsin. İşlem yaptığım borsaların da kayıt linkleri aşağıda mevcut. Ufak bir fee indirimi bu linklerle kayıt olursan seninle olacak. Ayrıca bana destek olmuş olursun bu şekilde de. Sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak, hoşça kal.